1452'de İtalya'nın Vinci kasabasında bir çocuk doğdu. Adı Leonardo da Vinci'ydi. Küçükken "Bu nasıl çalışıyor?" diye sorar, makineler hayal ederdi. Büyüyünce Floransa'ya taşındı. Resim yapmayı öğrendi ama sadece ressam olmadı. Anatomi inceledi, icatlar tasarladı, uçan makineler çizdi. Verrocchio adında bir sanatçıyla çalıştı. Bir gün onun çizimine bakıp "Senin resmin benimkinden daha güzel." dedi. En ünlü eserlerinden biri, gizemli gülümsemesiyle tanınan Mona Lisa'dır. Yıllarca üzerinde çalıştı çünkü kusursuz olmasını istiyordu. Ama Leonardo sadece sanatçı değil, bilgi kaşifiydi. "Öğrenmek zihni yormaz." derdi ve hep merakla yaşardı ve kanıtladı ki merakla bakan bir zihin yüzyıllar boyunca ilham verebilir. Tıpkı Leonardo da Vinci gibi. Videonun tamamı joylino.com'da, link bio'da.